Her yer birbirine çok yakın.
Üniversite farkı. Evet, çok yakın.
Ya mesela şimdi otobüse bindik ya. Kaç dakika otobüsteydik? on dakika değil yani.
Beş.
beş altı dakika. Ve evet, gerçekten ücretsiz. Direkt binebiliyorsunuz. Hiçbir yerden kart okutmuyorsunuz ya da hiçbir yere ödeme yapmıyorsunuz. Geçti günümüz büyük ihtimalle. Tek ve son. Buranın suları çok çirkin. Yani gerçekten midem bulanıyor içerken. Aşırı çirkin. Bunu da D M'den aldık. Ne kadardı? kırk dokuz dinar. Ve tadı korkunç. Çok kötü. Şimdi bak ben gideyim yine gelmez bana sende.
Evet, sana gelmiyor, bana geliyor. İçine girdik.
Bir bilgi lazım. Şu anda Belgrad Kalesi'nin girişindeyiz. Yani Kalemegdan diye geçiyor burası. Belgrad'ın kalbi sayılan tarihi katmanlarla dolu bir yerdeymişiz. Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği tepeye kurulmuş şehrin en eski bölgesi. Kalemegdan kelimesi Osmanlıca kökenli kale sur demekmiş. Meydan açık alan, yani tam anlamıyla kale meydanı burası. Aferin, güzel bilgi verdim. Kalede dolaşırken farklı taş renkleri görürsen açık renkler Roma, Bizans, kırmızılı tuğlalar da Osmanlı dönemindenmiş. Gel bak, nehir manzarası orada var.
Ruzica, yani nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ruzica Kilisesi diye geçiyor. Burada iki tane asker göreceksin diyor. Şu ikisi. Birisi Orta Çağ, diğeri modern dönem askerini temsil ediyormuş. Bu şekilde kapıya koymuşlar. Biraz ileride de diyor Sveta Petka Şapeli var diyor. Şifalı su akıyormuş onun duvarlarından da. İçerideki avize ve dekorlar savaş sonrası tüfek ve tüfek ve kılıçlardan yapılmış diyor. Bu savaşın acılarını ve barış dileğini simgeler. Burasının da anlamı küçük gül anlamına geliyormuş, isminin anlamı. Bak, biri modern dönem, biri eski asker.
Şurası.
İsa'nın doğumunu, doğuş sahnesini simgeliyormuş. Ortada Meryem Ana yerde uzanıyor. Kucağında bebek İsa var. Yanında Aziz Yusuf diz çökmüş dua ediyor. Üst kısımda bir melek eğilerek müjdeyi veriyor. Tanrı'nın oğlu doğdu mesajını veriyor.
Bir.
Burada
Ayakkabılarını çıkarman gerekebilir ama. Ayakkabılarını çıkarman gerekebilir ama. Şaka yapıyorum, şaka.
burada mekanlarda böyle bir beyaz sabun, sabun koku. Bizim evde de var bu koku. Farkında mısın bunun? Diz çöktü, fotoğrafı öpüyor. Kafasını kapadı. Elini öpüyor. İlk defa böyle bir şey şahit oluyorum. Su aldık. Belli bir donation yapıp su alabiliyorsunuz. Benim ChatGPT'ye bu suları almadan önce sorduğum soruyu görmek ister misiniz? <laughs> ChatGPT'nin cevabı bakın. Çok güzel ve saygılı bir soru sordun. Kısaca hayır. Hiçbir sakıncası yok. Dini bir bağlılık yok. O suyu kutsal kabul etmek zorunda değilsin.
Peki. Yoruldun mu?
Evet.
Burada var bildiğim kadarıyla.
Şimdi bir tane dondurmacı var meşhur. Bize yakınmış. Oraya gideceğiz. Sırnovka. Şöyle. Hazır hava güneşliyken dondurma yiyelim orada. Birisine bir şey olmuş. Bayılmış kalmış. Sabah hazırlanırken asıl ne gördüm? Ee, şey evin karşısında bir tane A V M var. Önünde bankta yatıyordu bir herhalde evsiz birisi. Bir, biri geldi ona böyle kat kat battaniyeleri sardı gitti. Çok güzel. Çok güzel. Dediğim dondurmacı da burası. Oh, apple pie is very good. Bye bye. Oturalım gel. Oturalım dışarıda. Çok tatlı ya. Kız ne kadar tatlıydı değil mi? Daldın mı?
Güzel burası. Şimdi Savski bölgesine geldik. Buralar birazcık daha böyle modern duruyor. İşte ev yapıları vesaire olarak. Burada böyle güzel bir Christmas market e, kurulmuş. Oraya bakmaya gidiyoruz şimdi. Alalım. Güzel. Çikolatalı muz. iki yüz lira verdik buna. Çok güzel.